Yalçın Doğan, Erdoğan'dan itiraflar, kriz ve yeni zamlara hazır olun. Devlette paralar suyunu çekiyor. Daha yılın yarısına geliniyor, kasa tam takır. Bunu Tayyip Erdoğan ilan ediyor. Nasıl ediyor? Ek bütçe isteyerek. Ne kadar istiyor? Doğru okumak gerek. sekiz yüz seksen milyar lira gider, ama bir trilyon seksen milyar lira gelir öngören ek bütçeyle istiyor. Yani, önümüzdeki altı ay için bir trilyon seksen milyar lira gelir elde etmek düşünülüyor. Ne demek bu, kimden gelecek bu bir trilyon para? Kimden olacak, senden benden? Ya da borçlanmaya gidecek. Nasıl alacak senden benden? Yeni zamlarla. Elektrikten başlayarak, doğalgaz, benzin ve mazot başta olmak üzere, devletin ürettiği mal ve hizmetlere gelecek zamla. Trenden metroya, çaydan şekere, ekmekten içki ve sigaraya, aklınıza ne gelirse. Şu anda yürürlükte olan, iki bin yirmi bir Aralık ayının sonunda kabul edilen bütçe bir trilyon yedi yüz elli milyar lira gelir elde edilmesini öngörüyor. Yılın yarısına gelindiğinde, bir yıllık bütçe, şimdi ek bütçe ile neredeyse katlanıyor. Enflasyon TÜİK'i aşmış tek başına istenen ek bütçe ile Erdoğan aslında şunları itiraf ediyor, derin bir ekonomik kriz var. Öyle ki, artık para yetişmiyor. Krize rağmen, devlette israf alabildiğine sürüyor, hiçbir tasarruf önlemi yok. Yürürlükteki bütçe kadar ek bütçe istediğine göre, TÜİK'in yüzde yetmiş üç olarak ilan ettiği yıllık enflasyon gerçeği yansıtmıyor, gerçek enflasyon yüzde seksen beş ila doksan dolayında. Bunların toplamında A K P, M H P'nin de desteği ile ülkeyi yönetemediğini, hele de ekonominin iyice batağa saplandığını itiraf ediyor. Kaşık ve kepçe TÜİK'e göre, beş aylık enflasyon yüzde otuz beş virgül altmış dört, dolayısıyla, bir Temmuz'da çalışanlara ve emeklilere yapılması öngörülen zam oranı yüzde otuz beş virgül altmış dört, ama, ek bütçe bu oranı yalanlıyor, geride bırakıyor. Dolayısıyla, eksi bir Temmuz'da çalışanlara ve emeklilere yapılacak zam oranı, gerçek enflasyonun altında kalıyor. Yani, çalışanlar ve emeklilerin biraz daha yoksullaşması söz konusu. A K P'nin yıllardır öne sürdüğünün tersine, aziz halkımız enflasyon altında ezilmeye hazır olsun. Kaldı ki, bir trilyonu aşan ek gelir isteği yeni zamlarla karşılanacak. Dolayısıyla, bir Temmuz'da verdiği ücret zammı, en fazla bir iki ay içinde yine eriyecek. Kaşıkla verecek, kepçeyle geri alacak. Kendisine zam yüzde kırk C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in açıkladığına göre, Erdoğan'ın maaşının yüzde kırk virgül dört artarak, yüz kırk bir bin dört yüz elli üç liraya yükselmesi söz konusu. İki soru akla geliyor, bir kendisine yüzde kırk virgül dört zam yaparken, çalışanlara ve emeklilere zam neden yüzde otuz beş virgül altmış dörtte kalıyor? İki asgari ücret de, en az yüzde otuz beş bölü altmış dört oranında artacak mı? Maaş artışı dışında, Cumhurbaşkanlığı ödeneğine de yüzde yirmi virgül iki ek ödenek isteniyor. Nebati yine çuvalladı. Hiçbir söylediği tutmayan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati yine ofsaytta kalıyor.
Ek bütçeye bakıldığında, gerisini dün C H P sözcüsü Faik Öztrak tamamlıyor, Hazine ve Maliye Bakanı'nda hiç sıkılma yok. Bakan, kur korumalı mevduatın hazineye tek kuruş maliyeti olmayacak diyordu. Ama, K K M için bütçeden şu ana kadar yirmi bir milyar lira ödeme yaptılar. Şimdi de, ek bütçeye K K M için kırk milyar lira ödenek koymuşlar. Nebati, bizleri neden aldatıyorsun? Gözlerindeki ışıltıyla istifa etmeyi düşünüyor musun? Nebati, sen acaba gelmiş geçmiş en başarısız Hazine ve Maliye Bakanı olabilir misin? Yürürlükte bütçe kadar ek bütçe istemek, ekonomik politikanın iflasının ilanı demek. Gerisi hikaye. Adalet nerede? Artık yeter. Gün geçmiyor ki, herhangi bir mahkemenin verdiği herhangi bir karar toplumda vicdanları karartmasın, adalete erişimin artık ne kadar güç olduğunu göstermesin. Aynı günde iki ayrı karar var. İlki, Pınar Gültekin davasında katile verilen cezanın indirim gerekçesi. Gencecik kızı canavarca öldüren sanık Cemal Metin Avcı'ya, haksız tahrik, indirimi uygulayan mahkeme, müebbet cezayı yirmi üç yıla indiriyor, katil on dört nokta beş yıl yatacak. Haksız tahrik. Yani, Pınar Gültekin katili tahrik etmiş. Gültekin'in avukatı diyor ki, bu yönde bir kanıt yok. Mahkemenin ceza indirim kararı toplumda büyük tepki, tepki demek yetmiyor, eski deyimle, infial, yaratıyor. Yani, öfke ve kızgınlığa yol açıyor. Mahkeme neye dayanarak böyle bir karar veriyor, toplum Adalet Bakanlığı'ndan açıklama bekliyor. Aynı davada bir başka yüz karası olay, Pınar Gültekin'in annesine, katile hakaretten dört yıl hapis cezası ile dava açılıyor. İnsan gerçekten, artık yeter, diye bağırmak istiyor. Vicdanları karartan ikinci konu şu, Ankara'da dokuz kişinin ölümüyle sonuçlanan hızlı tren kazasında dönemin T C D D yetkililerinin yargılanmasına Ulaştırma Bakanlığı izin vermiyor. Danıştay izin verilmeyişini onaylıyor. İnsanlar, adalet istiyoruz, diye bağırmasın da, ne desin? Fethi Yıldız'ın açıklaması. Önceki gün sansür yasasıyla ilgili yazdığım yazıya, öneriyi hazırlayanlardan M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız açıklama gönderiyor. Ben özetliyorum ama, yine de uzun, dezenformasyonla mücadele kanunu ile özgürlüklerin kısıtlanacağını, basına sansür getirileceğini, haber yazan herkesin hakim karşısına çıkarılacağını, seçimlerin yapılmasının bile tehlikeye gireceğini iddia edenler bile oldu. Zat-ı halinizde. Birçok hukuk kuralı aslında bir ahlak kuralıdır. İnternet ortamının sınır tanımayan olgusu. Hızlı erişim kolaylığı, beşinci kol faaliyetleri olarak ortaya konulan yalan ve yanlış bilgi ve içeriklerin verildiği şekilde alınmasına, gösterilen şekilde alınmasına, gösterilen şekilde görülmesine imkan sağlıyor. Günümüzde habere ve bilgiye ulaşmak için genel olarak sosyal medya kullanılmaktadır. Bu sebeple, yeni ve farklı temalı sosyal medya platformları hızla artmaktadır.
Bu gelişmelerle birlikte yeni sosyal ve hukuki problemler oluşmuştur. Buna karşı, sosyal ağ sağlayıcılarının elde ettikleri milyarlarca dolar gelire ve özel bilgiye rağmen, kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, ailenin korunması gibi, temel hakların korunması için ihtiyaç duyulan önleyici ve koruyucu mekanizmaları geliştirmedikleri ya da etkin tedbirler almadıkları ve devletlerin haklı taleplerine direnç gösterdikleri görülmektedir. Temel hak ve özgürlükleri korumak devletin görevidir. Dinamik olan bu süreci yönetebilmek için bu alanda yeni düzenlemeler yapılmasına ihtiyaç vardı. Ceza hukukunun kesinlik ve kanunilik ilkesi bireye güvence sağlar. Teklif edilen ceza normu tartışmaya, keyfiliğe izin vermeyecek şekilde açıktır. İddia edildiği gibi, suç tanımında belirsizlik yoktur. Sahte isim ve hesaplarla yasa dışı oluşturulup paylaşma, farklı siyasi düşüncedeki kişilere, herhangi bir alanda rakip gördüklerine, farklı dinlere ve milletlere yönelik küfür, iftira veya hakaret etmek, karalamak, itibarsızlaştırmak amacıyla kullanıldığı durumlarda yeni düzenlemeler yapılması şart olmuştur. İnternet, veri paylaşımında kontrol edilmesi zor bir güç doğurmuştur. Her alanda yalan ve yanıltıcı bilgi yaymak toplum hayatında ciddi hasarlara sebep olmaktadır. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak amacıyla, ülkenin iç ve dış güvenliğini, kamu düzeni ve genel sağlığıyla ilgili, gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozacak şekilde alenen yaymak suç olarak düzenlenmektedir. Hukukumuzun bir parçası sayılan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesi ile güvence altına alınan düşünce ve ifade özgürlüğünün sınırlarının aşılıp aşılmadığı yönünde değerlendirme yapılırken, görev ve sorumluluk yükleyen bu özgürlükler kullanılırken, demokratik bir toplumda milli güvenliğin, toprak bütünlüğünün veya kamu güvenliğinin korunması, suç işlenmesinin önlenmesi, sağlığın ve ahlakın yanında, başkalarının hak ve şöhretlerinin korunması için şartlara ve yaptırımlara tabi tutulabileceği unutulmamalıdır. İfade özgürlüğü mutlak bir hak niteliğinde değildir. Suçun oluşması için yasanın aradığı unsurların bulunması halinde, fail bir yıldan üç yıla kadar hapisle cezalandırılır. Suçu, failin gerçek kimliğini saklamak suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde, temel ceza yarı oranda arttırılır. Ceza kanunu haber verme sınırlarını aşmayan ve eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamalarını suç olarak değerlendirmez. Gerek, anayasada düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti, gerekse basın kanununda koruma altına alınan, haber verme kapsamını aşmayan ve eleştiri amacı taşıyan ifadeler, bu kanun teklifinin yirmi dokuzuncu maddesinde düzenlenen suçu oluşturmayacaktır. Suçu oluşturan gerçeğe aykırı bilginin kamu barışını bozmaya objektif olarak elverişli olmasıdır.
Fail, subjektif olarak bu amacı gütmelidir. Cevap hakkına saygı gereği yer verdiğim açıklama özetle böyle. Fethi Yıldız ciddi katkısı olduğu öneriyi savunurken, A K P M H P ortaklarının söylediklerini tekrar ediyor, genellikle sosyal medya üzerinde duruyor. Oysa, bence ve pek çok hukukçunun söylediği gibi, kapsamı çok geniş olabilecek bir yasa önerisi. Yıldız tersini söylese de, öneri muğlak ifadelere ve dolayısıyla esnek uygulamalara çok açık. O nedenle ifade ve basın özgürlüğü üzerinde ağır baskı yaratabilecek nitelikte. Yalçın Doğan kimdir? Yalçın Doğan, bin dokuz yüz altmış beş yılında Alman Lisesi'ni, bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. Gazeteciliğe bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Cumhuriyet'te ekonomi muhabiri olarak başladı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Cumhuriyet Ankara temsilciliğine atandı. bin dokuz yüz seksen dokuzda köşe yazarı olarak geçtiği Milliyet'te önce yayın koordinatörü, bin dokuz yüz doksan dokuzda genel yayın yönetmeni görevlerini üstlendi. iki bin üçte Hürriyet gazetesinde sürdürdüğü köşe yazarlığı iki bin on beş yılında sona erdi. O tarihten bu yana T yirmi dörtte köşe yazarlığına devam ediyor. Türk Dil Kurumu, Sedat Simavi, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin çeşitli ödülleri yanında, iki bin on dörtte yılın en iyi köşe yazarı, Halk T V'nin Kırılmayan Kalemler ödülünü kazanan gazeteciler arasında yer aldı. Her biri özgün araştırma içeren I M F kıskacında Türkiye, Dar Sokakta Siyaset, Fenerbahçe Cumhuriyeti, Savrulanlar kitapları ile anılarını derlediği Sussam Susulmaz Yazmasam Olmaz kitaplarını yazdı. Ayrıca, Komünist Enternasyonel'de Faşizmin Tahlili başlığı ile yayımlanan Almancadan yaptığı bir çevirisi bulunmaktadır. Almanca ve İngilizce bilir.